Bu arada yirmi sekiz Şubat yaşanıyor. Tanklar yürüyor, o yapılıyor, bu yapılıyor vesaire. Bu niye gelecek ki dedim. Koğuşa girince dedim ki artık idamlık bir mahkumsun. Kalemin kırılmış. Büyüdüm.
O an büyüdün.
Kocaman oldum. Ee, komutan geldi. Yakup Köse dedi. Gel bakayım evladım buraya dedi. Gittim. Seninle bir yere gideceğiz dedi. Ceza müdürü, baş gardiyan, başefendi derler. Cezaevi komutanı aldılar, yürüyoruz. Hepsinin isimleri bende mahfuz. Gittim. Koca bir malta. doksanlı yıllarda dar ağaçları cezaevinin, cezaevlerinin ana maltasından kaldırılmamıştı. Abi.
Duruyordu.
Duruyor. Dedi Yakup, idam cezası aldım. Ömür boyu hapse düştü. Sonra on sekiz yıl sekiz aya düştü. Ama bu işlere belli olmaz. Şuradaki dar ağacını görüyor musun? Orada asılabilirsin dedi. Ben o dar ağacını o yaşta cezaevinde açılan bir özgürlük ışığı olarak gördüm abi.